Evet gençler, şimdi ışıkla girişimi bir simülasyon yardımıyla ne yapalım? Öğrenmeye çalışalım. Neden ekranda aydınlık ve karanlık saçaklar oluşuyor? Bunu simülasyon yardımıyla göreceğiz. Şöyle söyleyeyim, burada dalganın rengini kırmızı olarak ilk olarak belirleyelim. Hatırlarsanız karşılaştırmalar yapacağız tabii. Kırmızı ışık kullandığımızda dalga boyu diğer renklere nazaran daha büyük olduğu için saçak genişlikleri ne oluyordu? Daha büyük oluyordu. Mesela bir kırmızı yaparız, bir yeşil yaparız, bir mavi. Üçünü yan yana görerek de kıyaslarız. Resimlerini alt alta koyarız. Kalıcı olarak öğrenmiş oluruz inşallah. Başlayalım bakalım. Bakın bunlar yarıklar. Çift yarıktan gelen iki tane dalgayı anlatıyor. Şu noktada odaklanırsanız bakın ne görüyorsunuz? Bir dalga tepesiyle bir dalga tepesinin üst üste bindiğini. Yani dolayısıyla yapıcı girişimin olduğunu görüyorsunuz. Yapıcı girişimde aydınlık saçak görüyorum. Evet, aydınlık saçağım şimdi bitti. Bakın burada görüyor musunuz? Artık tepeyle çukur, tepeyle çukur, tepeyle çukurlar karşılaşıyor. Yani birinden gelen dalga tepesiyle diğerinden gelen dalga çukuru yüzünden yıkıcı girişim söz konusu. Bu da o noktayı karanlık görmemize neden oluyor. Devam ettirelim. Orada bir karanlık bölge oluştu. Yine yapıcı girişimler bakın. Yaklaşık tepe tepe gibi, çukur çukur gibi karşılaşmalar oldu. Evet, bunu devam ettirdiğimiz zaman oraya odaklanın. Şu kısma odaklanın çocuklar, tepeye. O zaman daha net görürsünüz. Tam karşımda artık şu iki kaynağın tam orta noktasında oluşan aydınlık saçağı ne diyorduk? Merkezi aydınlık saçak. Evet. Şimdi bakın birazdan oluşacak o merkezi aydınlık saçak. Karanlığımız oluştu. Görüyor musunuz? Yine tepe çukur, tepe çukur karşılaşmaları yüzünden karanlık oluştu. Artık tam tepe çukur olmadığı için hafiften yine ışık var olmaya başladı. Evet. Şimdi bakın yine tepe tepe, tepe tepe karşılaşmaları gerçekleşiyor. Aydınlık saçak, merkezi aydınlık saçak. Evet, hemen yanında birinci karanlık, birinci aydınlık, ikinci karanlık, ikinci aydınlık diye gidiyor. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Çukur çukur karşılaşması olduğunu şurada. Duralım. Burada artık karanlık saçak oluşmaya başladı. Bakın tepeler ve çukurlar karşılaşıyor. Evet, böyle bir desen oluşmuş oldu ekranımızda. Perde üzerindeki bu kırmızı renk ışık kullanıldığındaki görüntümüz bu şekilde oldu. O zaman bir durduralım şimdi bunu. Ne yapalım? Bir ekran anıtısını alalım. Evet. Işığın dalga boyunu değiştirelim. Ne yapalım mesela? Rengini yeşil yapalım. Şunu sıfırlayalım ve tekrar oluşturalım.
Aynı şekilde oluşmaya devam edecek. Şimdi neyi kıyaslayacağım? Tabii ki yeşille kırmızıyı. Durdurayım ben. Tamamlansın. Vaktinizi almayayım. Evet, yeşil için tamamlandı. Bir de rengi mora kaydıralım. Maviye kaydıralım hadi. Bir de onun için başlatayım. Mor da tamamlandı. Şimdi 3 resmin ekran anıtısını aldım. Geliyorum buraya. Evet, üçünü çok rahat görebiliyorsunuz bakın. Kırmızı renk için dalga boyu daha büyük olduğundan saçak genişliği ne oldu? Daha büyük oldu. Şöyle gösterelim bir daha. Bunların bu kısmını kopyalayarak şuradan kopyalayıp geldim buraya yapıştırdım. Şu kısmı daha net bir şekilde büyüteyim şimdi. Evet, kırmızının gördüğünüz gibi saçak genişliği nedir? Daha büyük. Yeşilinki daha küçük. Morunki de en küçük. Yani dalga boyu kırmızının daha büyük olduğu için saçak genişliği ne oldu? Buna bağlı olarak daha büyük oluşmuş oldu. Tabii ki ekrandaki saçak sayılarını da bakarsam bir saymak istesem şöyle hemen bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane aydınlık saçak var. Aralarda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane karanlık saçağım var. Toplam 21 saçağım oluştu. Hadi moru sayalım. Yeşilin zaten daha az olduğu belli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Diğerini ben sayayım. Evet. Burada da şurada pardon şunu saymayı unuttum. 17 diyelim. Şuna da 18 diyelim. 18 artı 17 ne yaptı? 35 tane saçak olduğunu gördüm. Yani dalga boyu büyükse saçak genişliği büyük ama saçak sayısı ne oluyor? Daha az çıkmış oluyor. Bunu da öğrenmiş oldum, tamam mı çocuklar? Burayı da bitirdik. Şimdi bir de neyi değiştireceğim? Yarıklar arası genişliği oynayarak saçak genişliğinin yarıklar arası genişlikte ilişkisine bakacağım. Ters orantılı olduğunu öğrenmiştik. Animasyondan da görelim istiyorum. Evet, yarıklar arası düz uzaklık şu kadarken böyle bir desen oluşturduk. Bunu kopyaladım. Yarıklar arası uzaklık küçülttüğümde saçak genişliğinin büyümesi gerekiyor. Uzakta bakın küçültüyorum, yaklaştırdım. Şimdi tekrar yapalım bakalım. Bittiğinde ben tekrar açacağım çocuklar. Evet, bariz bir şekilde azaldığını yarıklar arası mesafenin azaldığı zaman saçak genişliğinin arttığını görebiliyorsunuz. Evet, tamamladım ve resimlerin ikisini de aldım. Yapıştırdım. Bakın ilk durumdaki D1, ikinci durumdaki yarıklar arası mesafe D2 iken D1'in D2'den büyük olduğunu görüyorum. Saçak genişliğine baktığımda ilk durumdaki saçak genişliğini yakınlaştırdım, buraya yerleştirdim. Delta x1. İkinci durumda da saçak genişliğim delta x2 ise delta x2'nin x1'den büyük olduğunu görüyorum. Yani delta x ile d nasıl orantılı? Ters orantılı. Yani 1 bölü d ile doğru orantılı. Bunu da yorumlamış olduk çocuklar. Görsel olarak da gördük yani. İşimiz bitti dolayısıyla. Ha, saçak sayısına baktığınızda delta x'in daha küçük olduğu yerdeki saçak sayısı 1, bu bölgede saçak sayısı 2'den de nedir? Daha fazla.
Evet, yine bir animasyon üzerinden tekrar konuyu irdeleyelim çocuklar. Buradaki menümüzde neler var? Yarık ekran mesafesi L. Yarıklarla şu iki yarığın arasındaki mesafe D ve ışığın dalga boyu olmak üzere 3 tane değişkenimle olayı ne yapacağım, inceleyeceğim. Tabii ki kırılma indisine de bağlıydı ama bu kırılma indisini burada animasyonda ne yapmamışlar? Kullanmamışlar. İlk durumda dalga boyu 550 nanometre olan yeşil ışık kullanıldığında ekranda oluşan aydınlık ve karanlık saçakları görüyoruz. Birinci bilgimiz nedir? Işığın girişimi deneyinde aydınlık saçakların ve karanlık saçakların genişlikleri birbiriyle neydi? Aynıydı. Merkezi aydınlık saçak da diğer aydınlık saçaklarla aynı genişlikteydi. İkinci bilgimiz de ekran üzerinde oluşan aydınlık saçakların parlaklığının eşit miktarda olduğuydu. Merkezi aydınlık saçak diğerlerinden daha parlak ya da daha az parlak değildi. Aynı parlaklıktaydı. Tabii bu konuyla ilgili tartışmalar olabiliyor. Yani ben bunu bayağı bir araştırdım açıkçası. Bazı hocalarımız merkezdeki aydınlık saçak daha az parlaklıktadır, daha çok parlaklıktadır diyebiliyorlar ama nasıl diyeyim, birkaç tane ben bununla ilgili deney, yani bildiğiniz deneyin üzerinden görüntü, ışık ölçümü yapan hocaların görüntülerini elde ettim. O ekran resimlerini paylaşacağım şimdi size. Evet, deney sonuçlarından biri bu bakın. Bu kırınım deneyinin bir farkı girişim deneyinden. Kırınım deneyinde merkezi aydınlık saçak diğerlerine nazaran daha parlak oluyor. Bakın ışık şiddeti merkezde oldukça büyük bir değer. Dışarı doğru uzaklaştıkça diğer aydınlık saçakların parlaklık değeri gittikçe ne oluyor? Azalıyor. Bunda ise evet dışa doğru yine bir azalma söz konusu ama hani buradaki kadar bariz belirgin bir azalma söz konusu olmadığı için genelde şu bölgedeki merkezi aydınlık saçağa yakın olan bölgelerdeki ışıkların girişim desenindeki aydınlık diğer saçakların parlaklığının neredeyse onunla aynı olduğu varsayılıyor. Evet azalıyor ama yaklaşık olarak aynı olduğu için MEB kitabı ne yapmış? 3 kitapta da merkezi aydınlık saçağın diğer aydınlık saçaklarla aynı parlaklıkta olduğunu belirtmiş. Simülasyonlarda da genelde bu şekilde çıkıyor zaten. Yani o küçük şeyler ihmal edilebilir. Anlatabiliyor muyum? Evet, mesela burada ne görüyorum? Çift yarıkta girişim olayında ışık şiddetinin formülünü görüyorum. Bakın bayağı karmaşık bir formül var burada. Deneyi çizdikleri zaman tabii ki işte merkezde en büyük değeri alıyor ama şunlar hani birbirine yakın olduğu için bütün aydınlık saçakları ne yapıyor? Aynı miktarda gösteriyorlar. Başka bir kaynaktan da kırınımdaki farkı görmenizi istiyorum. Kırınımda çok belirgin bir fark olduğu için merkezi aydınlık saçak daha parlaktır diyoruz. Evet, bu da kırınımın formülü. Gördüğünüz gibi tek yarıkta kırınımda belirgin bir şekilde diğerlerine açık ara fark atmış. O yüzden merkezi aydınlık saçak, tekrar ediyorum, kırınım deneyinde daha parlaktır. Girişim deneyinde ise yaklaşık olarak birbirine yakındır aydınlık saçakların parlaklığı genellemesini yapabiliriz. Orada da görüyorsunuz belirgin bir fark var yani diğerlerine nazaran. Umarım anlaşılmıştır. Tartışma konusuydu. Geçen sene de bazı işte Soranlar olmuştu bazı öğrencilerden. Yani böyle kabul ediliyor genel olarak. Yine de tabii farklı yorum yapanlar da var. Artık size kalmış çocuklar. Şimdi deneyimize geri döndük. Dalga boyunu ne yapalım? Artıralım. Yani yeşil ışıktan kırmızıya doğru götürelim. Kırmızıya götürdüğümde gördüğünüz gibi aydınlık saçaklar arası mesafenin arttığını, karanlık saçaklar arası mesafenin arttığını, yani saçak genişliğinin arttığını görüyorum. Ve saçak sayısının da azaldığını görüyorum. Bir daha küçültelim. Bakın oldukça yaklaştılar mora doğru geldiğimde. Çok daha fazla saçak sayısı oluştu. İkincisi dalga boyunu sabit tutup yarıklar arası mesafeyi şu anda D'yi maksimum almış. D böyleyken saçak genişliği ne olacaktır? Minimum olacaktır. Mesafeyi azalttığım zaman saçak genişliğim bununla ters orantılı olduğu için ne oluyor? Bakın artıyor. D ne kadar küçükse, bunlar birbirine ne kadar yakınsa ekranda o kadar az saçak görüyoruz. Çünkü saçak genişliği o kadar büyümüş oluyor. Ve şunu tekrar böyle bir ortalayalım. Yarıkla ekran arası mesafeyle de doğru orantılı olduğunu söylemiştik. Perde ekran arası mesafe. L artarsa ne olacaktı? Saçak genişliği artacaktı. L'yi şimdi ne yapacağım? Artıracağım. Evet. Bakın saçak genişliğinin arttığını, dolayısıyla saçak sayısının da azaldığını görmüş oldunuz. Ve son olarak EBA'daki deneyde de gösterelim. Çift yarıkta girişim deneyinde. Yine burada desenimizi görebiliyoruz. Işık şiddetini gördüğünüz gibi her aydınlık saçak için yaklaşık olarak aynı almış grafikte. Dalga boyunu artırdığım zaman, şöyle artıralım, kırmızıya getirdiğim zaman ne oluyor? Saçak genişliği artmış oluyor çocuklar. Saçak genişliği arttı. Dalga boyunu küçülttüğüm zaman şöyle saçak genişliğim ne oldu? Bakın yine azaldı. Dolayısıyla saçak sayım da artmış oldu. Yarıklar arası uzaklıkla nasıl orantılıdır demiştim. Artık defalarca tekrar ettik. Ters orantılıdır dedik. Yarıklar arası mesafeyi artırdığımda saçak genişliğimin küçülmesini bekliyorum. Evet bakın saçak genişliğim küçüldüğü için saçak sayısında ne oldu? Artmış oldu. Ve bu kadar. İşte yine sonuç olarak bütün aydınlık saçaklar girişim deneyinde aynı parlaklıktadır. Ve bütün aydınlık saçak ve karanlık saçakların genişliği de birbirine aynıdır. Bitirdik animasyon kısmını da. Üçüncü videomuzda ne yapacaktık? MEB kitabındaki bu ışığın girişimi deneyindeki 7 tane özellikten bahsedip birkaç tane de soruyu çözecektik. Bu özellikleri çok iyi bilmeniz gerekiyor çünkü buralardan soru geliyor çocuklar. Öpüyorum. Hoşça kalın.